Merhaba arkadaşlar. Bizim bir hırsızlarımız vardı. Evden kovamadık. Kovmamız lazım. Bunu biliyorsunuz. Bugün kovacağız inşallah. Kasa bölümünde kalmıştık. Eşyaların yerlerini biliyoruz. Odanın yerini biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. Bu sefer güzel bir kandırma yapacağım. Çok güzel tüyo buldum. Ama küçük kanmıyor. Büyük kandıracağız. Ya da kandırmadan halledeceğiz. Bakalım. Dur. En önemli şeyi unuttuk. Ses.
Robbers. That they all got rich by robbing safes. Think we can pull off something like this? Think too hard or you're gonna lose what little brain cells you have left.
Ya bak ya.
Don't we need an actual safe to pull something like that off?
Ne diyor bunlar? Kasayı açarız açarız. Sen o korkulayalım.
You're always right, boss.
Aç şurayı.
Fool. One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Aa, enerji içeceği. Bunu alırız. Şimdi bu kapıdan çıkıyoruz. Video bittikten sonra ben oyunu bayağı bir inceledim.
Wee! Wee! <laughs> Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
1, 2, 3, 4.
Bir dakika.
I wonder if the pie in the fridge is blueberry or strawberry. <laughs>
Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
Pardon, buraya değil. Bu yine nereye gitti büyük? Ha, aşağı iniyor. Kapıları açık bıraktım. Kapa. İkinci önlemimizi alalım. Burayı açacağız. Kapat. Heh. Bak çok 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 mini minnacık bir kusur unutmuşuz. Çok mini minnacık. Adama bak ya, bakta kaldı. O kadar mini minnacık bıraktık ki. Bu sefer olacak. Bu adam yukarıda mı? Hadi galiba yukarıya daha inmeyecek.
We'll be swimming in cash. Exactly. That's why I told you to find the safe. What would you do without me?
Aha. Elektrik çarpıyor.
Lester! Lester! You idiot!
Sanki bir şey tutunuyor yalnız. Tavuk dansı. Bu ne oyunu? Roblox.
Evet, galiba bu son bölüm. Ben bunu da biraz inceledim. Eşyaların yerini ne yapacağımızı anladım. Arkadaşlar, buna benzer 3-5 tane oyunda biliyorum.
Oh, there's a cake here. What to do?
Belki oynarım.
Aha!
Güzel bir like gelirse.
I got it! I'm gonna surprise boss with a birthday party.
Lütfen like butonunu kırın. Bir garaja dur.
Boss will be so happy with me.
Garajda bir şey yok mu? Neredeydi? Üst odada. Ya uzun boylu orada geziyor ama. Hatta ikisi de orada geziyor. Bu dışarı çıkacak bak. Dur dur. Adam niye görünmüyor? Aslında içeriden telefonu alsaydım.
Huh. I wonder where the money's hidden.
Gider polisi arardım. Kurtulurduk. Çok mantıklı.
Ooh. One of these days, Lester's really gonna get it from me.
<laughs> Boss, boss, can we watch some cartoons?
Bu
Pretty please?
Burada biraz bekleyeceğiz. Aha. Burada. Heh, burada. Ha bakın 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 bakın, hemen aşağı ineyim size bir şey. Aşağı diyorum.
Şimdi bu kapıyı kapatacağım da. Heh. Bakın malzemeler bunlar. Bu patlayıcı bir şey galiba. Benzin havuza koyulacak. Bu da üstünü kapatmak için bir şey. Yalnız ikisi de aşağıya geldi. Aa, bu Frank miydi ne? Munut bir şeydi. Aa, bu mutfakta. Zaten istesem de giremem de şu camı açalım. Ne olur ne olmaz. Bu nereye gidiyor? Frank'ı bırak abicim. Bir çık oradan. Bak bu odaya girdi. Tamam mı?
Oh, Humpty Humpty Hum.
Hapti hapti hap.
<laughs>
Gül gül sen. Aha şansıma. Dur dur dur. Burada. Bekle. Yavaşlayın gençler. Buraya gideceğiz. Frank oğlum bekle.
<laughs> How good did these bad boys look on the front page of that newspaper?
Hadi.
Boss, I think there might be. Boss, I think there might be someone in this house.
Niye olmadı? Yok artık git bir. Nasıl görüyorsun oğlum? Ben yeni buraya geldim ama.
I think I saw a boy running over there.
Ananın. Yapamadım. Ya.
<laughs> Now this is a party. Not too bad, Lester.
<laughs> Happy birthday, boss!
Failed ya. Failed ya.
<laughs>
Adam çakmağı bile yakmadı. Ay. Mumu diyorum, patlayıcı bir şey yakmadı zaten.
Para da gitti. Ne kadar olmuş de? Yuh. Pardon. Ama çok olmuş yani. Bu bölüm çok kolay ya.
Oh, there's a cake here. What to do? Aha! I got it! I'm gonna surprise Boss with a birthday party.
Şuradan gidelim.
Boss will be so happy with me. Hey, you! Stop right there!
Gel. Gel. Ne oldu minik sincap? Bu da manyak. Ho deyip duruyor ya. Benzin nerede ya? Benzini bulamadım. Ama satın alacak param da yok. Bu da bug'da zaten. Bu aşağı iniyor. Mecbur ya. Her yere aradım. Her deliğe baktım. Ama bulamadım. Ne kadar la benim? Oh, kullanmamışım. Çok ballıyım. Kullanmamışım çıktı. Şu Frank abi bir çıksın.
Oturma oturma.
Boss, boss, can we watch some cartoons?
Benim de şeyim kotamda olur biraz.
Pretty please?
Benim şeyim var mı? Enerjim sıfır yok. Çarpı. Ben küçüğü çok sevdim. Hiçbir şey yapmıyor. Hep öyle bakın duruyor. Çok iyi. Hiç zararı yok. Bu da yukarı çıkıyor. Bu hala bagda. Bakın boya yok. Dur. Abi niye boyamıyor bu? Daha havuzun suyunu koyacağım. Bekleyin.
<laughs> Now this is a party.
Gerçekten mi?
Not too bad, Lester.
<laughs> Happy birthday, boss! <laughs>
Ha! Ya sadece onu boyamayacakmışım arkadaşlar. Onun yanına koyacakmışım. Bana o... Ya. Bak orada da benzini koyacaktık. Şimdi jeton düştü. Tamam tamam çözdük. Bunu da yapamazsak video bitiyor. Bir dahaki bölümde kesin onu yapıyoruz. Olay tamam. Yalnız şu reklama çok sinir oldum. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Hadi. Çık. Alo. Bu sefer olacak. Vallahi olacak. Arkadaşlar hatırlarsanız kurabiye bölümünde diş macununu satın almıştım. Hatırlıyorsunuz. Ki onu diş macununun yerini göstereceğim size. Yapmayacağım bölümü.
Oh, there's a cake here.
Tabi bu bölümde değil. Ya da bu.
What to do?
Yok ya çok uzun.
Aha! Duh. <laughs> It should be a crime to be this good looking. <laughs>
Ya enerji alacak para yok. Bedava mı verdi?
Minnak.
Huh. I wonder where the money is. Huh. That pea brain is holding me back.
Ne yapıyorsun lan minnak? Ayıpsınız ya. Ben sizin düşmanınız mıyım? Aslında öyleyim de. Boş verin de bana mavi kilit lazım. Ya bunu evden çözülmez ama ya. Dur. Frank aşağı iniyor. Kapıyı önce benim gitmem lazım. Frank. Düşmanlarımız birazcık dur. Bunu almayacağız. Tamam. O yeni verdi.
Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
Fester oğlum sana sesleniyor. Fester. Tavuk mu dedi? Anlamadım. Adam girdi.
<sighs>
Bir dakika. Vermedi. Ben yamuk mu duruyorum? Aha. Yalnız ben harbi yamuk duruyorum.
Huh. What'll I do when I become a millionaire?
Yukarı çıkıyor, yukarı çık çık çık.
Ugh. This place has gotta be loaded. Who knows what gems I can find?
Bunu da buraya koyacakmış. Bunu yapalım. Patron da ne aç gözlüymüş kardeşim.
<laughs> Now this is a party. Not too bad, Lester.
Heh, bak şakamız olmadıysa burada bitireceğim.
Happy birthday, boss!
Gerçekten sinirim bozuldu. Hadi. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Tamam. Kafa yan. Kafası yan. Tamam. Yanıyor. Aa, kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Aa, havuz havuz. Hemen sokayım şuna. Banyo, bir sürü banyolar gidiyor. Reply diyoruz. Arkadaşlar. Geliyor. Neydi? Hırsızlarımız bitti. Yalnız evden kovulmadılar. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bu tür oyunlarının olmasını istiyorsanız bu oyuna muhteşem bir like bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.